Namaz kılsan kılma, yana dokunma, belki haktır onu da münafık sanma. İnsan dili başka başkadır ama Allah'ın huzurunda fert var değil mi? Hakk'ın huzurunda da fert var değil mi? Afrika, Sibirya, Hakk'ın eseri, Hakk'ın eseri. Müslüman değilse hiç mi serseri? Onu sen mi yaptın da beri gel beri? Sanki sende mühür kart var değil mi? Türbeyi öp fakat orada yatanı, eğer ölmüş ise bir toprak tanı. Toprağın kralı da insandı hanı, daha yüzü taşa sürt var değil mi? Daha yüzü taşa da sürt var değil mi? Uçağa binerek hacca gidersin, hacca gidersin. Uçağı yapana gavurdur dersin. Bırak Nuh'un gemisini neylersin? Sende gemi olan sırt var değil mi? Sende gemi olan da sırt var değil mi? Gel kardeşim diplomayla şımarma, onu verenlerin de başına vurma. Lügat makasıyla halkı kandırma, lügat masalıyla halkı kandırma. Yumuşağın sonunda sert var değil mi? Yumuşağın sonunda da sert var değil mi? Tarlada tezgahta yorulan benim, cephede göksümden vurulan benim. Benim adım halktır serilen benim, benim adım halktır serilen benim. Vur bana sen suçu ört var değil mi? Vur bana sen suçu ört var değil mi?
Mahzuni lanet et ikilikçiye, ikilikçiye. Ben boyun eğemem de paşaya beye. Öyleyse adam vur bilmiyor diye. Her terazi suçun tartılar değil mi? Suçlular suçunu da tartılar değil mi? Suçlular suçunu da tartılar değil mi?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyazlı insanlar. Saygılarımı sunarım kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim. Bugün konumuz, bugün konumuz, anlatacağımız konu bağnazlık üzerine, yobazlık üzerine, softalar üzerine. Arkadaşlar, bugün bunu konuşacağız. Benim içimde hep bir uhdedir bu, uhdedir bu. Çocukluğumdan beri duymuş olduğum, çocukluğumdan beri duymuş olduğum gavur sözcüğü. Gavur sözcüğünü en çok kullananlar, kullananlar bu bağnazlar. Bağnazlar. Yobazlar. Softa sürüsü. Softa sürüsü. Bunlar bilim düşmanıdır. Bunlar ilim düşmanıdır. Bunlar Türk Turan düşmanıdır. Bunlar Atatürk düşmanıdır. Bunlar inanılmaz bir şekilde, inanılmaz bir şekilde insan ayrımı yapan tiplerdir. İnsan ayrımı yapan tiplerdir. Bakın, bu tiplerle konuştuğunuz zaman hep ufaklığında duyardım ben. Çok duyduğum bir kelime vardı. Adamlar ayağa çıkarlar, adamlar ayağa çıkarlar, bunlar der. Onlar gavur, onlar çıkar. Allah onlara bu dünya için yaşam vermiş. E biz de derdik, ya burada yaşanan Müslüman niye yapmıyor aynısını? Niçin yapmıyor? Bilim yolundan gitmiyor, onları yapmıyor. Yok derdi, yok. Müslümanlar öbür dünyada. Öbür dünyada. Bakın arkadaşlar, işte bunların safsatalarıydı bu. Bağnazların. Bağnazların dedim ya, bilim düşmanlarıdır. İlim düşmanlarıdır. Bu bağnazlar. Ulu Ozan'ımızın burada Ulu Ozan, Mahsun Şerif'le saygılanmış oluyoruz arkadaşlar. Çünkü bu konuda çok, ben çok sinirliyim yani. Çünkü hayatımız hep safsata dinlemekte. İnsanlarımız hep safsata dinlemekte geçti ya. İşte bu bağnazları, bu laf ebeleri, bu laf ebeleri yok mu? Bu hokkabazlar, hokkabazlar. Bu dedik ya, sahtekar yanişler.
Teknolojinin bütün nimetlerinden faydalanırlar, faydalanırlar ama onu gavur yapmış derler. Onu gavur yapmış derler. Sen niye yapamıyorsun ha? Sen niye yapamıyorsun? Yok. Onlar yaparlar, onlar yaparlar, onlar gavurlar, gavurlar diye insan ayırırlar. İnsanı ayırırlar. Bu bağnaz sürüsü. Bağnaz sürüsü. Arkadaşlar bu bağnaz sürüsü arkadaşlar bütün dinlerde vardır. Bağnazlar. Benim yaşamış olduğum Avrupa'da da aynı şekilde değişen bir şey yoktur. Yoktur. Çünkü dedim ya ben bunların papazlarla tartıştım. Hristiyan dünyadaki papazlarla tanış, tartıştım. Bunları ana bilgilere koydum. Orijinal bilgilere koydum. Kendi bilim, Avrupalı bilim adamlarının yapmış olduğu kazı çalışmalarını, bilim çalışmalarını, antropolojik çalışmalarını hepsi teker teker koydum. Bunların önüne hepsine bakın bunlar bile kaçıyorlar yani. Bunlar bile aynı şekilde arkadaşlar bunlar da gavur diyor. Kendi dininden olmayan insana gavur diyor bunlar çünkü. Değişmez. Bütün dinlerde böyledir arkadaşlar. Ben hep söylerim. Bütün dinleri oluşturan insanlar Türk Turan'dır dünyadaki. Türk Turan halkıdır. Halkıdır. Ama bakın öyle bir şey olmuş ki bunları dedim ya o senaryo yazan öyle bir şey yazmışlar ki yani Türk Turan'ı dışlamak için, Türk Turan tarihini dışlamak için ellerinden gelen her şeyi yapmışlar. Her şeyi yapmışlar. Yine buradakiler arkadaşlar konuşabiliyorsunuz. Şöyle konuşabiliyorsunuz. Çünkü batılı bilim adamları, batılı bilim adamlarının bulmuş olduğu ana belgeler, orijinal karakter, Türk Turan tarihimiz hakkında mükemmel belgeler var. Çünkü bunlar çıkartmışlar, dünyaya ilan etmişler çünkü. Türk Turan tarihi dünyanın tapusudur arkadaşlar. Dünyanın tapusudur. Bunlar çıkartmışlar. Ben de bunları anlatırken bu şekilde kaçıyorlar. Ya işte Katolik olsun, işte Protestan olsun, değişmiyor bunlar da. Müslüman dünyadaki dedim işte o bağnazlar aynı şekilde arkadaşlar. Aynı şekilde. Türkiye bakın katan derler. Katan, katan. O bağnazlar yok mu? Katan derler. Katan, katan. Katan demek Türk Tatar demek arkadaşlar. Katan demek Türk Tatar demektir. Düşman gösterirler işte. Düşman gösterirler. Bağnazlar. Diyor, üstadımız ne diyor? Ulu Ozanımız ne diyor? Uçağa binersin, hacca gidersin diyor. Uçağı yapana gavur dersin diyor. Uçağı yapana gavur dersin diyor. Bak, incedir bu noktalar. İncedir. İşte bu laf ebeleri her yerdedir arkadaşlar. Her yerde insanımızın safsatalarla kandırdılar işte. Kendileri hiçbir şey öğretmezler ama teknolojinin bütün nimetinden faydalanırlar, götürürler.
İnsanlara safsat anlatırlar, masal anlatırlar, insanlarımızın beynini yıkarlar. Beynini yıkarlar bu bağnaz takımı. Bu bağnaz takımı, softa takımı, yobaz takımı. Dedim ya, bütün dünya dağılmıştır hepsi. Yoktur birbirinden fark hepsi. Hepsi aynıdır ya. Dedim ya, bunların en nefret ettiği şey Türk Turan tarihidir. Türk Turan tarihidir. Çünkü hepsinin özü dedim ya Türk Turan'dır dünyanın. Bugün dedim onu anlatalım arkadaşlar. Onu anlatalım, hem de Ulu Ozan'ımızı dinlemiş olduk. Dinlemiş olduk. Arkadaşlar tek çaremiz bilim yoludur. Bilim yoludur arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Çok. Ulu Önder Atatürk atamız bunu gösterdi bize. Gösterdi. Bilim yolundan arkadaşlar. Bilim yolundan. Başka çaremiz yok. Sakın bunların safsatalarına, masallarına inanmayın. Bunların hepsi madrabaz. Dedim ya, düzenbazdır. Üçkağıtçıdır. Ama dedim ya, bütün teknolojinin nimetlerinden en kral şekilde faydalanan insanlardır bunlar. İnsanlardır bunlar. Dedim ya, yarın bir savaş çıksa ilk sıvışta yapacak yine bu bağnaz takımıdır. Ya. Bağnaz takımıdır ilk önce sıvışta yapanlar. Tarihte, örne tarihte de örneği çok olmuştur bunun. Çok örneği olmuştur. Dedim ya, bunlar laf ebesidir. Hitap gücü kuvvetlidir. Beyin yıkarlar. Beyin yıkarlar. Çünkü özel eğitim almışlardır. Unutmayın bunlar. Ögeleridir bunlar. Onların almış olduğu ideolojik. Ögeler de dini ideolojik. Hepsinde, bütün dinlerde. Dedim ya, hiçbir zaman Türk Turan tarihini konuşmayacaksın bundan yana. Hayatta en nefret şey Türk Turan'dır arkadaşlar hepsinin. Hepsinin. Çünkü dedim ya, hepsinin özü Türk Turan'dır. Her şey, dünyada her şey, yasalar, kanunlar, dinler, her şey Türk Turan tarihinden türemiştir. Türk uygarlıklardan türemiştir. Hepsi. Hepsi. Bugün de yayınımız bu oldu arkadaşlar. Bugün de yayınımız bu oldu. İşte benim hayatta en nefret ettiğim kelimedir. Gavur kelimesi kullanan insana. Nefret ederim arkadaşlar. Ama bu bağnaz takımı, bağnaz takımı gavurun hası olsa gerek. Nokta. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.